Merhaba arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce beğenmeyi unutuyorsunuz. Beğenmeyi, yorum yapmayı. Abone olmadıysanız abone olursanız çok seviniriz. Biliyorsunuz biz G B M neydi? G M, G B M,
G B M ve e, astrositom derece üç.
Astrositom ne?
Derece üçün işte tıbbi adı.
He, cahilliğimi <laughs> affedin.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Fethiye şu şekilde yoğurt, içinde ev yapımı, içinde bunun e, siyah üzüm çekirdeği, keçi boynuzu özü, polen, ondan sonra ne var?
Yeni şeyler öğreniyorum. Neler var? Ha, tatlı işi.
Bir de saf zeytinyağı var. Kısım kısım bunları böyle değiştirerek, mesela bir hafta bunu yediriyorum. Ondan sonra değiştiriyorum, başka bir şey koyuyorum içine.
Altın süt de yapıyoruz. Diğer videolarımızda altın sütün tarifi de var arkadaşlar.
Aynen.
Biraz eski videolarımızda.
Ev yapımı yoğurt.
Işıktan dolayı biraz beyaz duruyor ama daha sarı.
Aynen, çünkü içinde Fethiye koyuyorum. Şu an uyuyor Fethi.
Şimdi her zamanki gibi e, sarımsak soyma işi bana kaldı arkadaşlar.
Aha. <laughs>
Arzu Hanım akşamdan yine suya sokmamış.
Unuttum.
Her seneki kışlık hazırlıklarımızda aynı şeyleri yaşıyoruz. Geleneksel olarak sarımsakları ben soyuyorum.
Tuba şundan içiyor mu?
Geçeceğim Arzu Hanım.
Evet, şimdi kapya biber ve yeşil biberi küçük küçük minik minik doğrayacağım. Geçen yıl robottan geçirmiştim. Ama Tuba o şey oldu. Ee, birazcık böyle daha az lezzetli oluyor. O yüzden bugün kendimizi biraz yoracağız ve doğrayacağız. Çok üzgünüm. Ana, telefonum çalıyor.
Şimdi bibere geçtim.
<laughs>
Arzu Hanım telefonlar durmadığı için bir de bana diyor.
Aynen.
Bana diyor ki senin telefonun diyor bu Manukyan var.
Ünlü
E, genel patroncasıymış. Ben de diyorum ha bir de tabii.
vergi rekortmeniydi ey yavrum ey. Vallahi kız vergi rekortmeniydi.
İşte ben onu diyorum, işte onu diyor. Bunları benim civcivlere götüreyim şeylerini, tohumlarını.
Tuba olur. Olur. Tuba bunu sallarken çok e, kamera sallanıyor mu? Böyle keserken.
Şu an ecik ecik oluyor. Deprem olduğunu düşünmeyin.
Artık he, kusura bakmayın. Tuba bak böyle böyle doğruyorsun, tamam mı çocuğum Tuba?
Arzum ben kapaklarını şey yapayım, siz öyle doğrayın.
Oldu. Kapaklarını iki dakikada ayıklarsın hoş.
İşlerini çıkartıyor.
Allah Allah.
Yemin ederim dövüşken. Çerkez patronunuz varsa bitti. Bir de baba tarafı Çeçen, anne tarafı Çerkez.
He, ilişmeyin de.
Ruslar bile bunlara normal dememişler.
Şükürler olsun. Pis Ruslara bile.
<laughs>
Anam şimdi pis Ruslar derken bu Rus mu seyreder de şimdi. Şaka şaka şaka. <laughs>
Rusları sevmenizi bu kadar belli etmeyin. <laughs> Şey diyecektim.
Neyse. Geçelim konumuza.
Ondan önce bir tane Azeri bir müşteri geldi Arzu Hanım.
Hı.
Azeriymiş kadın.
Hı hı.
Tabi biz bunu bilmiyoruz.
Bizim de Azeri çok abonemiz var.
Azerilere selam olsun, severim kendilerini.
Kardeşlerimiz.
Ondan sonra işte kadın geldi ama kapıdan böyle hani böyle C yaptı derler yani, böyle bir gözüktü şey dedi.
Hı hı.
Beni dedi alabilecek biri var mı dedi, ne zaman alınırım falan dedi.
Hı.
Ama böyle şivesi Karadeniz şivesine falan benzettim ben.
Ay pardon. Ondan sonra neyse. Bu sefer ben sana
Sallama.
masaya bile değmiyorum.
Değme çocuğum.
Neyse sonra kadın işte şey diyoruz. Ben dedim ki Karadeniz'de herhalde. Müşteri de dedi ki hayır dedi, ağzında dişleri yok dedi. <laughs> Ondan öyle konuşuyor dedi.
Ha belki şey implant falan yaptırıyorsa
Ha dedim, öyle mi dedim, gördün mü? Yok görmedim dedi ama dişleri yokmuş gibi geldi dedi.
olabilir, implant da çaktır.
Kadın yaşlı. Yani yaş derken hani emekliymiş, emekli hemşireymiş.
Ha. Türkiye'de mi yaşıyormuş?
Ondan sonra ha Türkiye'de yaşıyormuş.
Ha.
Neyse bu kadın içeri geldi. Biz şimdi şey yaptık. Bu arada zengin koca muhabbeti falan oldu aramızda. Biz onlara konuşuyorduk. E, müşterim dedi ki Tuğba abla dedi şey değil, e, Karadenizli değilmiş dedi. Dedim ne Karadenizli değilmiş? Rizeli değilmiş mi? Öyle bir şey söyledi.
Hı.
Ben tabii olayı unuttum tabii öyle konuştuğumuzu. Meğerse şeyden, kadından bahsediyormuş. Peki dedi dişleri var mıymış? <laughs> Dişleri var.
Ne yapacaksın, sayacaksın mı?
Hayır o dişleri yok dedi.
Allah Allah.
Ondan sonra neyse kadının masasına soruyoruz nerelisiniz falan. Zaten biraz konuşunca anlaşıldı.
Hı hı.
Erzurum'la Karadeniz havası bir şey konuşuluyor.
Hı hı.
Ondan sonra meğerse kadın şeyliymiş.
Azeri kardeşlerimiz.
Ha biraz yaşı da varmış. Ben hiç aklıma gelmezdi. Hani diş olmasa nasıl böyle konuşacak kadın diye düşünüyorum. O da diyor ki daha görmeden gözü kapalı kadın diyor dişleri yok herhalde diyor.
<laughs>
<laughs> Meğerse kadın dişleri falan var. Sonra ne dedi? Düğünlerden, derneklerden konu açıldı. Ben dedim ki sizin düğünleriniz bayağı yemekli memekli oluyor. Bayağı lüks şaşalı oluyor.
Şaşalı.
Hey dedi buradakiler dedi şey dedi bir düğüne gittim sandım ki dedi bizim oradaki düğünler gibi. Aç kaldık diyor.
Hı hı. Vay yazık.
Ondan sonra sizin burada ne diyor? Bizi burada beğenmiyor. Ondan sonra
Ama bizim şimdi adetleri yapmıyorlar ki. Adetleri yapsa bizim de öyleydi de köy yerlerinde falan.
bizim de tabii canım. Tabii kaç gün kırk gün kırk gece sürüyor.
Onlar gene hani tabii süre getiriyor demek ki.
Ama şimdi ne gerek var masraf yapmaya? Ondan sonra ama diyor sizin de şey kadın bizi bir yerdi yerdi yerdi.
<laughs> Sonra yazık.
Gömdü bizi. Ondan sonra dedi ki bizim de cenazelerimiz de diyor en az diyor yedi gün çadır kalır diyor. Ölü sahibi diyor hem de yemeklerle falan da uğraşırlar diyor çadır. Dedim ne gerek var dedim.
Hı.
Sizin diyor burada cenazeleriniz güzel oluyor <laughs> diyor. Dedim bizde yemek gider. Hani cenaze evine sizde ev şey sahibi yapıyormuş.
Ya siz biz yok ki normalde hepimiz kardeşiz.
Yok o ya Arzu hepimiz kardeşiz de Elazığ'da farklı huy burada farklı huy onun gibi düşünün.
Yani o tabii ki töreler şimdi gelenekler değişiyor.
Siz de hemen bizim öyle salak saçma böyle şey takipçiler kesimi var ya böyle öyle konuşuyorlar ya.
Ha ne yapayım onları? Ha onlar için de diyorum.
Yok ya.
Yoksa bizi bizi bilen biliyor ne maksatla konuştuğumuzu.
Şimdi benim memleketim Elazığ. Elazığ'da mesela farklı huylar vardır. Mesela Elazığ'da nişan, kına, mına hepsini erkek tarafı yapar. Mesela Ankara'da kınayı da nişanda şey yapıyor. Yarın, yarın ileride kız tarafı başlık da verirse hiç şaşmam.
Hı?
Öyle. Öyle bizim cenazelerimizi beğeniyormuş. Onlar da kendi düğünleri güzelmiş. Valla bana göre nerede olursa olsun fark etmez.
Cenaze güzel değil herhalde.
Ya cenazede yemek veriyorlarmış. Ne yemek yemeye gidiyorlar.
Yani Allah korusun hani aman ne bileyim.
Cenazeye gitmiyorlarmış ki. Yani Çin'de de şey yapıyorlarmış cenaze kalabalık olsun diye.
Ha yemek mi?
Ee, yok dans eden şeyde dansçılar falan çağırıyorlar.
Ya işte herkesin töresine, yöresine göre, inancına göre Allah ne, ne diyeyim Allah'a inanan herkese Allah rahmet eylesin.
Tabii.
Ne diyeyim yani?
Vallahi Çin'de de bir şey diyemiyorum. Çinleri sevemiyorum ben. Korelileri seviyorum da Çinleri sevemiyorum.
Vallahi bilmiyorum tatlım.
Ondan sonra öyle. Onlar da bizim şeylerimizi daha mantıklı buluyorlar. Cenazelerimizi. Düğünlerimizi işte şey buluyorlarmış. Fakir buluyormuşsunuz. Sevgili Azeri kardeşlerimiz. Çok teessüf ederim. Çok alındım valla. Ama bana kalsa ne gerek var? Düğüne, derneğe.
Öyle de kızım işte.
Nikahını güzelce kıy. Onun yerine fakire fukaraya yapacağım bir şeyin varsa ver, hayrın da olur.
Öyle.
Ne gerek var?
Şey, ne diyecektim ya, unuttum. Ha, ben niye kendimi göstermiyorum sizi gül yüzümden, güzel cemalimden.
Evet.
Ya şey, neydi onun adı? Kamerayı ayarlayamadık da şimdi. Neyse arkadaşlar özleyin beni. Sadece ama şimdi sesimden mahrum etmiyorum gördüğünüz gibi.
Parmaklarınızı da gösterin. Heh.
Vallahi bak bunu doğruyorum. <laughs> Dostlar biz bunu e, böyle meze gibi diyelim. Tam meze değil de turşumsu bir şey yapıyoruz işte.
Meze oluyor herhalde.
Güzel de oluyor. Lezzetli de oluyor.
Bunun tam bir adı yok mu?
Ya adı yok öyle bunun işte. Bol sarımsaklı, kapya biberli, yeşil biberli. İçine biraz sirke koyuyoruz. Tuz, limon tuzu, anladın mı? Kışın işte e, bulgur pilavının yanına, kuru fasulyenin yanına.
Hmm, turşumsu bir şey.
Ha ha yani onun yanında koyuyorsun böyle kaşıklayarak tüketiyorsun.
Aslında acı biber buna çok yakışıyor.
Rahat da oluyor. Ya acı biber de aslında konulabilir de bilemedim işte. Öyle. Ee, sevgili dostlar, Fethi elhamdülillah dediğim gibi çok iyi. Şu an uyuyor. Koyduğum yoğurdu uyandıktan sonra yiyecek. Allah'a binlerce şükür hani genel durumumuz iyi. Dediğim gibi Eylül'ün sonunda M R'ımız var. Orayı da onu da sizle paylaşacağız. Ondan sonra başka, vallahi işte hava çok sıcak Ankara'da. Sel su götürüyor bazen.
Salça yaptığımız videoda gösterecek miyiz?
Onu işte eğer şey yapabilirsek Tuğba, ee, daha kapsamlı ha, video çekebilirsem.
Salçaya salça olduk.
Şimdi yan komşum benim doğu tarafından, yanılmıyorsam Karslılar, Kürtler böyle dışarı ateş yaktılar, kazan kazan salça yapıyorlar. Yanılmıyorsam akşam ve yarın da sürecek. Diyorum ki onu ayrı bir video olarak paylaşayım diyorum.
Hmm.
Daha kapsamlı çekeyim eğer imkanım olursa.
İnşallah. Şimdi bunu biberi falan görünce bizim bir tane müşterimiz şey kışlık hazırlıklardan falan bahsedince işte bu biber işlerinden falan bahsedildi.
Hı.
Biberin içerisinden çıkan tırtıl falan var ya, bamyanın içinden de çıkıyormuş. Kadında onun huyu varmış. Tesadüf dedim ki içinden tırtıl çıktı biberleri kışlık hazırlık yaparken. Ben de onlar civcivler attım derken kadın bir çığlık attı.
Tüh.
Tırtıla mırtıla huyu varmış.
Hı.
Ben de <laughs> ne nasıl tarif edeyim ki dedim onu söylemeden nasıl tırtıla şimdi alerjim var diyorum. Kadın çığlık atıyor.
Sus, niye tırtıl deyip duruyor ki durmadan? Tövbe estağfurullah. Mahsus yapar gibi.
İlk başta biraz mahzun oldu. Baktım bayağı kadın şey oluyor. Böyle oluyor. Tuhaf hani şeftali gören insanlar böyle yapar ya.
Tüh.
Aranızda tam ben de onu da söyleyeyim. Ama ne söylesem ağzıma şey oluyor yani.
<laughs>
Kaf yapıyor.
Ondan sonra neyse velhasılı kadın bir çığlık çığlığa şey böyle ben bamyada da olduğunu bilmiyordum. Ben diyor o kadar sert şeftali falan yerim hatta diyor karşılaşırsam diyor. Ben bir gün akşam vakti şeftali yedim. Yumuşak şeftaliye bayılırım. Neyse o sırada ışığı açtım. Baktım şeftali diğer yarısını yemişim. Diğer yarısına baktım kurt var. Allah'ım dedim kurt yemişim.
Belki üç dört tane yemişindir.
Daha fazla yemişimdir.
Kabile halinde duruyorsa çekirdeğin içinde.
Ee,
Ya şey ya, Meri Polat nerede?
Niye tam? Beni bilmiyorum. Yoklamalıyorsak yok burada şu an.
Gerçekten o çocuk kız yorumlar yapardı bize. Ondan sonra hasta mı oldu?
Tabii. İnşallah iyidir.
İnşallah iyidir. Yani muhakkak haber versin bize.
İnsan...
Vallahi merak ettik.
Evet.
Çünkü devamlı yorum yapan e, abonelerimizi endişeleniyoruz.
Tabii.
Çünkü yanılmıyorsam iki videodur yorum yapmıyor.
Gelmeyince endişeliyoruz. Görmüyor. Evet.
Ki çok düzenli bizi takip ederdi. Biz acaba kendi şeyine yorum yapsam mı gibi diye düşünüyorum direkt.
Bakarım.
Sen bir bak da bir yorum yap muhakkak, unutma.
Bakarım.
Hani gerçekten endişeleniyorum.
Tabii insan öldü mü kaldı mı diye merak ediyor.
Allah korusun.
Ben müşterilerimde bile gelmeyenler falan olduğu zaman ay acaba ne oldu? Şimdi yazsan şey ticari bir kaygı gibi geliyor.
Aslında evet, ben geçen bundan önceki videomda da hani hayata dair bir video yapmıştım ya.
Hı hı.
Bu kınamanın işte Allah korusun önemini falan anlatmak için.
Hı.
Ee, onu da izah ettim. Şimdi mesela merak ettiğimiz müşteri oluyor. Ya diyorum ki acaba bizi beğenmedi, hani kendince bir yanlışımızı gördü birine mi gidiyor?
Tabii. Tabii.
Acaba bunlar ha ben gelmiyorum bak bak para için mi beni arıyorlar diye insan düşünecek diye de üzülüyor.
Tabii. Tabii. Ya diyor ya bizi bilen kendi.
Ya tabii tatlım da ya ya işte doğru da insanla oğlu bazen anlatamıyorsun da.
Ama konuşamadım bugün neyse bizi bilen bilir bilmeyen kendi gibi bilir.
Hani izah edemiyorsun, aklına şüphe düşüyor. Bizim de düşüyor Tuğba. Biz de insanız.
Tabii.
Bir de neden bahsedeceğim biliyor musunuz? Bakın bunu müşterilerimizde çok sık duyardık. Senin telefonun çalıyor. Kim ki acaba?
Sana hayranlarımın arıyorlardır.
Bakacak mı? Elin pis, bakma istersen.
Yapma. Çalsın ne var?
Çalar. Ne yapalım artık, bugün salı.
Şarkı dinliyor.
Ondan sonra şimdi çok samimi söylüyorum, bu sosyal medya falan çocukların, insanların çok kişiliklerini değiştiriyormuş. Ee, belki doğrudur hani insanlar öyle düşünüyor olabilir ama ben dükkanda çalışırken belki Tuğba da şahit olmuş. Şimdi bir tane müşterimiz geldi.
Başka bir şey de şahit oldum.
Ana çürükmüş.
Gözü kör mü bu adamı verirken?
Artık ne yapalım?
Daha yeni aldık.
Aynen. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra Tuğba, sen de hatırlıyorsundur. Bir tane müşterimiz sevgilisinden ayrılmış. Dükkana geldi. Anam zapt edemiyor. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor. Tabiri caizse yere yapışıyor.
Hı.
Ondan sonra neyse bunu işte telkin ettik. Kaşını gözünü aldık diye hesap. Kahve mahve ısmarladık. Şey, birazcık sohbet muhabbet gitti.
Ondan sonra kız eve gitmiş. Kendine Photoshop yapmış, bir şey yapmış, mutluymuş gibi.
He.
Mesela şey ne? Instagram'da şey paylaşıyor. Hatırlıyor musun?
Mutlu.
Ben sana Tuba bu daha on dakika önce burada yerle yapışan.
Ağladı.
Heh, kız değil miydi?
Yerlere yapıştı.
Yani dostlar bu sosyal medyada gördüğünüz yalan.
Mutlu olan insanlara inanmayın. Ördek sendromuymuş bu psikolojide.
Hı.
Ördekler öyleymiş. Kim nereye giderse o tarafa gitmeye yatkınlarmış. Herkes mutluysa herkesin mutlu olduğunu düşünülmüş. E, buna ördek sendromu diyorlarmış. Şimdi gerçekten etrafında çok ördek sendromu olan var. Mesela örnek vereyim, bir lüks bir restoranda gittiyse çocuklarının bile kıyafetini değiştirip tuvalette tekrar sanki birkaç birkaç hafta sonra tekrar koyuyor ki ben işte bu restoranlarda geziyorum.
Gerçek mi?
Tabii tabii tabii.
Allah Allah.
Ondan sonra ya da mesela diyelim ki alacak parası yok ama şeyi bunaltmak için. Neydi o satış temsilcisini bunaltmak için. Gidiyormuş en pahalısı neyse egosunu tatmak için. O müşteri size söyledi ya, hatırlasanıza.
He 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 bir tane bir müşterim vardı. Gerçekten ismini vermeyeceğim. Bunlar e, hepimize deneyim olsun diye de anlatıyorum. Hatta askeriyede çalışıyordu. Askeri memurdu. Ben derdi işte e, Ankara'nın en lüks mağazasına gidermiş. E, her şeyi indirttirmiş, indirttirmiş, denermiş. Beğenmedim dermiş, çıkarmış.
Evet. Bu nasıl bir fantazi, nasıl bir psikoloji, ruh hastaları.
Psikolojidir değil mi? Yani Allah korusun gerçekten Allah korusun.
Gerçekten.
Yani Allah onların da yardımcısı olsun.
Allah iyilerle karşılaştırsın. Allah onlara şifa da versin. Hani böyle ruh hastalıklarını gidersin.
Kesinlikle.
Vallahi normal değil bunlar. O yüzden birileri size bir şey dediği zaman şey yapmayın.
İşte
Hani siz kendinizi biliyorsanız ya. Şey yapmayın. Vallahi hiç aldırış etmeyin. Ben artık böyle modum düşünen insanlarla önceden düzeltebilirsem diye mücadele ediyordum. Şimdi hiç etmiyorum. Muhatap dahi olmuyorum. Hiç görmezden geliyorum. Onlar hayatta var olmamış gibi bakıyorum.
ya zaten şöyle bir şey var. Tuğba'yla sabah da konuştuk onu kahvaltı yaparken.
Evet, çok güzel bu.
Dedik ki şimdi e, mesela insanlar he he
yirmi yaşında üzüldüğünüz şeye otuz yaşında geldiğiniz zaman niye üzülmüşüm diyorsunuz. Hatta bir sene önceki olan bir olaya bile mesela diyelim ki bir genç kızın neye üzülür? Tırnağı kırıldı diye üzülür. Sallıyorum. Mesela şimdi tırnağım kırılsa aman derim. Allah'ım inşallah çabuk geçsin, iyileşsin diye dua ederim.
ya tırnaktan o kadar önemli hastalıklar var ki Allah korusun.
O kadar ne üzüleceğim. Allah beterinden esirgesin. Tabii. Ölümcül hastalıklar var. Bak mesela kanser var, şey var, daha farklı.
Allah korusun.
İnsanların çocukları hasta oluyor, anneler babalar hasta oluyor. Kendileri hasta oluyor. O yüzden hani tırnak şeymiş, bunlar basit şeyler. Yok o bana bunu dedi, gözünün üstünde kaşın var desin.
Oh, hiç önemli değil.
Ama biz böyle yetiştirilmiyoruz. Keşke böyle yetiştirilseydik diyoruz. Biz de ona göre gardımızı alırız. Üzüle üzüle biz bunları tecrübe ettik.
Hı hı.
Başımıza üzüle üzüle geldi. Ya da mesela bir şey oluyor. Bak mesela ben kedi yavrusu aldım. Tamam kötü niyetli değillerdir ama gelen giden aynen şöyle. Bu yaşamaz ama yaşatırsan helal olsun. Bu kedi yavrusu ölür. Bu kedi yavrusu böyle olur. Yani böyle aldırış etmedim.
Ya ölürse de ölür.
Ben dedim ki zaten Allah eğer bunu alacaksa yani daha alır almaz hani o gün ölsün. Eğer ölmeyecekse de Allah onu bana nasip etsin.
Yani çok şükür, çok şükür de Allah nasip etti. Şimdi bir şey alıyorsun, bu olmaz. Acun Ilıcalı'nın bir tane videosunu izlemiştim.
Hı.
İşte diyor ki muhabirken işte bu bunu yapamaz dediler diyor. Yaptım diyor. İşte Acun Medya'yı açarken kesin batar dediler. Yaptım. Survivor'ı yapacaktım kesin batar. İşte şu programı yapacaktım bu sefer ke- şey kesin batar. En son Exxen'i açtığımda diyor ki bu sefer kesin batacak. Ama batmadım diyor mesela.
Ya bir dakika, batabilirim.
Ha, batabilirim.
Dibe vurur geri yükselirim, batarım ya da hiç yükselemem.
Evet. Evet.
Bu seni ilgilendirmez ki. Yani bak bizler insanların hayatlarında bak e, belki bu bütün dünyada vardır bilemiyorum şimdi diğer milletleri.
Tabii.
Ama kendi ülkem adına konuşmam gerekirse bir de dediğim gibi sosyal bir işte çalıştığımız için bizler çok insanlarla haşır neşir oluyoruz.
Tabii.
Devamlı diyoruz.
Kanseri atlatamaz derlerse inanmayın.
Hı,
Ne yaşayan insanlar var.
hı.
Ee, ömrünüz vadeniz yettiyse o ayrı. Yani şimdi şu Allah esirgesin, ben şimdi elektrikli bisiklet kullanıyorum. Eve gidince gidene kadar ölüm riskim çok aşırı var. Yani her şeyde var.
Yani.
Yani en azından kanser hastası bir yerde yatıyor ediyor ama ben mesela bir işe giderken olsa her dakika ölüm riskiyle karşılaşıyor insan.
Canım sen değil ki arabayla gidip gelen de öyle.
Sağlıklıyım diye düşünme. Yok işte hani genel itibariyle. Ha şu yaşamaz, şu ölür. Aa, bunun evliliği mutlu gitmez. Kapatın kulağımı. Vallahi haber izlemiyorum. Ben televizyon bile izlemiyorum ya. Açmıyorum. Beni düşürecek, modumu düşürecek her şeyden uzaklaşıyorum. İnsanlardan bile. Diyorum ya, aa bu böyle olup bu olmaz. Şu şöyle. Hayır. Sen yaratıcı mısın? Nereden biliyorsun?
İşte bak zaten hem Allah'a inanıyoruz ama hem de Allah adına konuşuyoruz.
Hı. Evet.
Şimdi bak tamam bilimin ve tıbbın sana verdiği birçok gerçeklik var ama şimdi bilimin ve tıbbın da yanıldığı birçok e, olay da var.
Tabii.
Tuba senin telefon gene ötüyor.
Hayranlarım çok ısrar ediyor.
Ben buna Manukyan diyorum da inanmıyor işte.
Hayır bugün izinliyim. Beni niye arıyorsunuz?
Kardeşler
Açınca da bak telefonu açayım hani. Ay canım ben senin izinli olduğunu bilmiyordum.
hele hele diyeydim.
Salı ama telefon açıyorum. Telefon açar açmaz. Ay canım yalan biliyor.
Herhalde yalan.
Şimdi açar açmaz değil. Ben derim ki hani bugün ben izinliyim deyip ay kusura bakma diyen ayrı.
Tabii.
Ay canım tam aklıma geldi. Kapatıyordum ki sen açtın.
Ama meşgule düşene kadar da çaldırıyor.
Yalan. Yalan. İnanmıyorum artık. Ben şöyle bir iki dakika bakayım, ellerimi yıkarım ardından tekrar şey yaparım.
Tamam.
Kendi, Kapa, kendinize iyi bakın diyek.
Kendinize iyi bak. Niye lan konuşuyoruz? Bizim müşterilerimiz sohbetimizden hoşlanıyor. Kendinize iyi bakın demeyelim.
Başka video da çekeriz ya. Çekeriz ya.
Hayır.
İyi.
Sus da git.
Ama iman.
Kara baktım kem talihim.
Telefonlara baktı. Hemen aceleyle şey diyor. Allah'a ısmarladık, kendinize iyi bakın.
Sıkılmışlardır falan <laughs> dedim.
Sanki hiç konuşmayı sevmiyor. Koysam susmayacak.
Ya işte azıcık merak etsinler ne konuşacağız diye. Bugün sabah aklıma şey geldi. Bin bir Gece masalları. Bunun gerçek olduğu mesela iddia edilir bu hikayenin, bu masalın. Ee, bir tane herhalde dönemin şeysi varmış. Kralı mı padişahı mı ne varmış. Evlendikleri kadınları ertesi gün şey yaparmış. Kendisini aldatmasın diye herhalde ilk eşi aldatıyor mu öyle bir şey oluyor. Bütün kadınları böyle şey yaparmış. Öldürürmüş.
Vay, niye evleniyor ki o zaman?
He, öyle bir tam yarım yamalak biliyorum. Tam belki eksik de olabilir. Ondan sonra hakikaten niye evlenir? Zevk. Artık bazı insanların farklı zevkleri var ya hani böyle.
Sadist gibi.
Tabii tabii. Ondan sonra e, sonra da e, bir tanesiyle evleniyor. Kız tabii ki hani öldüreceğini biliyor. Şey yapıyor. E, o gece hani bitmesin diye hem dua ediyor hem de şey yapıyor. Bir hikaye anlatıyor. Ama hikayeyi yarıda kesiyor. Benim uykum var diyor, uyuyacağım diyor. Hikaye anlat dediyse de anlatmıyor. Diyor ki hani şu an diyor hikaye burada kesilmesi lazım diyor. Ondan sonra ertesi geceye bekliyor. Şimdi diyor vakti gelmedi diyor. Vakti gelince hemen anlatmıyor da. Böyle yapa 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 hikaye, bir sürü hikaye anlatıyor. Bin bir gece sürüyor hikaye.
Hmm.
Adam da buna hiç alışıyor.
Hmm.
Bunu öldürmüyor.
İyi bari.
O ha işte sadece adamı öyle değiştiriyor işte Allah'ın hikmeti ya. Ben bir de bir hikayeden çok etkilenmiştim. Böyle efsanevi bir şey.
Hı.
Bak orada da kendinize ders çıkartın diye anlatıyorum. Ee, dönemin birinde bir padişahla eşi var. İşte kral ya da işte padişah. Padişah diye anlatılıyor. Ee, hiç çocukları olmuyor. Hani padişah eşini çok seviyor. Hani ondan yani padişahın çocuğu olmuyor yani.
Hı hı.
Padişah şeyden kaynaklı, adamdan kaynaklı çocuk olmuyor.
Hı.
Bir gün saraylarına şey geliyor. Aksakallı dede tabir ettiğimiz böyle bir ermiş, evliya tarzı bir adam geliyor. Ondan sonra diyor ki yediriyorlar, içiriyorlar falan böyle. Sizin diyor meyveniz yok mu diyor. Masaya bakıyor, bir her çeşit meyve var. Siz hangisini istiyorsunuz? Yani çocuğunuz yok mu diyor.
Hı.
Ondan sonra diyor ki birbirlerine bakarak karı koca böyle şey e, padişahla sultan birbirlerine bakarak böyle boyunları eğik, bizim çocuğumuz olmuyor diyor.
Hı.
Ondan sonra şey diyor, olmasını ister miydiniz diyor. Neden istemeyelim? Tabii ki isteriz diyor. Ama diyor vermeyince Mahmut neylesin Mahmut hesabı.
Hı hı.
Diyor ki benim dediğimi yaparsanız sizin çocuğunuz olur diyor. Ne yapacakmışız? İşte falanca dağın başında bir pınar var.
O pınara şelale var, şelalesi. Onun orada şey e, falanca gün falanca zamanda gideceksiniz. O sudan yıkanacaksınız. O gece de işte beraber olacaksınız.
Hı.
Ama diyor ki beraber olmadan önce de şu niyet. Hani Allah'ım hayırlı evlat ver, sağlıklı sıhhatli diye dua edeceksiniz diyor.
Ne olursa olsun ver değil yani.
He, siz hikayenin neresi varasını hissettiniz.
Vallahi bilmiyorum. Yok.
Neyse sabah oluyor, bakıyorlar. O, ah, na, nasıl olduysa hani kapıdan öyle kolay kolay çıkacak değil. Muhafızlardan habersiz hiçbir şey çıkmıyor yani, öyle korunan bir saray. Adam yok. Ondan sonra bunlar gidiyorlar dedik, dedikleri günde ayın işte dolunay olduğu zaman da şey falan gidiyorlar. O e, dedikleri dağın başında yere konaklıyorlar. Askerlerle falan gidiyorlar. Çadır madır kuruyorlar. Yıkanıyorlar ediyorlar. Ondan sonra beraber olmadan önce padişah da diyor ki Allah'ım ne olursa olsun nasıl olursa olsun bana bir erkek evlat ver diyor.
Hı. <laughs> Aferin padişaha.
Sultan hamile kalıyor.
Anam. <laughs>
Ondan sonra o zaman masama çarptınız.
Tamam tamam. Elimi siliyorum da. Şuradan birazcık biber alacağım.
Neyse sonra Allah nasip oluyor, nasip ediyor şey sultan hamile kalıyor ama sultan bir türlü doğuramıyor.
Allah Allah.
Acılar içerisinde.
Allah Allah.
Ülkenin dört bir yanından ebeler geliyor ama sultanı doğurtturamıyor. Artık padişah çok sinirleniyor. Doğurtturamayanın kafasını vurduruyor.
Padişah da maşallah.
Doğurtturacaksa kim doğurtturacaksa ona da şey verecek. Altın altın verecek yani öyle.
Hı hı. Tuba gidip de biz doğurtturuyormuşum.
Ondan sonra <laughs> biz de doğurtturamazmışız.
<laughs>
Kimisi o hevesle gidiyor doğurtturmak için, nasıl olsa ben yaparım diye.
Hı hı.
Kendine iyi ebe olduğunu düşünüp kellesinden oluyormuş.
Doğurtturamıyor. Aman.
Heh. Ondan sonra e, o dönemde de o halktan bir tane kadın, bunun üvey kızı var. Bir tane üvey kızı var. Üvey kızını hiç sevmiyor. Bu haberi duyunca koşa koşa gidiyor saraya. Benim kızım diyor çok iyi ebedir diyor. Çağırttırayım da gelsin doğurttursun diyor.
Ha, mahsus yapıyor onu öldürtmek için.
Kız ölsün diye tabii.
Ha, gavur.
Kızı da işte böyle daha hani böyle şey, hani o zaman böyle daha genç yaşlarda bir şey. E, küçük de hatta. Hani yaşının küçük olduğuna falan bakmayın, çok güzel doğum yaptırtır falan diyor. Ondan sonra kız da bu haberi duyuyor. Yarın diyor saraya gideceksin. Kelleyi vurdurtturduğunu da biliyor ya. Kızcağız gidiyor anasının mezarının başına ağlıyor hüngür hüngür. Canım anam işte böyle böyle işte üvey anam böyle yapıyor. Benim kellemi vurdurtturacak. Şöyle olacak böyle olacak ben ne yapacağımı da bilmiyorum deyip ağlıyor. Baba da demek salam malım teki şey yapmıyor. Ondan sonra neyse Kız bu hikayeyi burada kesiyormuşum. <laughs> Ertesini de diğer yarıda falan değil.
<laughs>
Kız e, böyle şey ağlarken o aksakallı dede bunun yanına geliyor. Ağlama kızım, niye ağlıyorsun diyor. Diyor ki böyle böyle diyor. Sen diyor sakın üzülme diyor. Ben sana dediklerim, dediklerimi yaparsan diyor sen diyor onu doğurtturursun diyor. Ne yapacağım diyor. Diyor ki sultan hamile ama insan doğurmayacak, yılan doğuracak diyor.
Ana.
Şey yapma diyor sakın. Hani korkma diyor. Ee, bir kova bacak arasına bir kova dolusu inek sütünü doldurun diyor. Bacağın arasına koy diyor. Hiç şey yapmayacaksın. O çıkacak nasıl olsa. Yılan süte gelir ya.
Hı hı.
Neyse bu kız gidiyor ertesi gün saraya şey yapıyor. Dediği bir kova süt istiyor. Ağzına kadar dolu. Sultanın bacak arasına koyuyor. Tabii sultan feryat fügan. Yılan çıkıyor. Yarı insan yarı yılan bir şey çıkıyor.
Hı.
Ondan sonra tabii herkes şaşırıyor. Şok falan. Tabii padişah da diyor ki yılan da olsa evlat evlattır diyor. Sarayın arka tarafına bakan ama sarayda kimsenin bu konuyu konuşmamasını falan yasaklıyor.
Hı.
Prens var ama ortada şey yok.
İnsan yok.
Ha yani şey kimse görmüyor, bir şey var. Neyse bitmiyor hikaye burada. İşte ne dersen de hayırlısını isteyeceksin orada orada onu da söylemek lazım.
E.
Sonra yine gel zaman git zaman bu evlenecek yaşa geliyor. Ben diyor evlenmek istiyorum diyor.
Hı.
Yarı insan yarı yılan olduğu için. İlk önce vezirlerin kızlarını alıyor.
Hı.
Gerdek gecesi kızları sokuyor öldürüyor. Öpeceğim diye öldürüyor.
Hı. Maşallah o da. <laughs>
Neyse böyle derken sarayda artık yani şey kalmıyor. Hani büyük ne şey kalıyor, ne kadısının ne şeyinin hiçbirinin kızı kalmıyor.
Hı.
Hepsini sokup sokup öldürüyor. Hatta birinci kız, ikinci, üçüncü kızları kaç tane kızı varsa hepsi ölüyor. Yani hepsinin kızları ölüyor. Kimse kız da vermek istemiyor ama padişah şimdi nasıl hayır diyecekler. Hayır deseler.
Ölecekler.
Ha ölecekler. Benim kedi uyandı.
Hı.
Ondan sonra neyse velhasılı şey halka iniyor artık kız istemeye.
Hı.
Kimse işte vermek istemiyor. Çoğu halk bunu duyuyor ya artık vermek istemiyor. Çünkü halktan da birkaç kişinin kızı ölünce halk da vermek istemiyor. Ondan sonra üvey ana yine koşa koşa gidiyor. Benim diyor şey üvey kızım var diyor. Hatta diyor oğlumuzun doğumunu da bizim şey yaptı diyor. Kız yaptı diyor. Biraz sadece yaşı büyük işte hani.
Hı. Gene mi onu veriyor?
Gene onu veriyor.
Aman.
Kız tabii çok üzülüyor. Gene mezar başına gidiyor ağlıyor. Yine o aksakal dede geliyor. Üzülme diyor. Benim sana dediklerimi yaparsan diyor bir şey olmaz diyor.
Hı.
Şey diyor.
E, gerdek gecesi diyor. E, sen kırk tane gömlek giyineceksin diyor. Sana soyun derse diyor ilk önce sen soyun diyeceksin diyor. Sakın soyunma diyor.
Hı.
İlk önce o soyunacak, sen bir gömlek çıkartacaksın diyor. O soyunacak, sen bir gömlek çıkartacaksın diyor.
Yılan ne giymiş?
Sonra diyor o insan olacak diyor. Yılanın kendi derisi var.
Hı.
Sonra dediği gibi yapıyor. Bakıyor ki karşısında yarı insan yarı yılan bir şey, korkuyor da tabii. Ondan sonra şey yapıyor. Adam diyor ki soyun diyor prens. O da diyor ki ben soyunmam, ilk önce sen soyun. Bizde adet usulü öyledir diyor. kırk tane gömlek de istiyor ya, bir de başlık olarak da kırk tane gömlek istiyor kız.
Bir de şey sürekli zaten diğerleri de ölmüş karılar bunun dediğini mecbur yapıyor.
Tabii tabii. Ondan sonra karı kalmadı. <laughs>
Köyde karı kalmayacak memlekette.
Ondan sonra dediğini işte şey yapıyor. Ay sonra bir yakışıklı oğlan oluyor, şey oluyor.
Ha.
Kız da tabii ki intikamını alıyor. Üvey anasını astırtıyor.
Bence de iyi yapmış. Eline sağlık.
Öyle ben gideyim çocuğuma bir bakayım.
Sen bak çocuğuna. Arkadaşlar böyle bir video çektik.
Umarım beğenmişsinizdir.
Ondan sonra inşallah beğenmişsinizdir.
Görüşürüz beğenin.